Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Ali Bey konuğumuz kanalımızda.
Evet babacığım.
Ali Beyciğim ne videosu çekeceğiz biliyor musunuz?
Annemle babam beni ne kadar tanıyor daha?
Evet bravo.
Arkadaşlar bakalım Ali Bey mi tanıyor Kuzey'i yoksa ben mi daha iyi tanıyorum? Tabii ki ben tanıyorum daha iyi.
Tabii ki ben tanıyorum. Kim daha iyi tanır onu?
Babam.
Öyle mi?
Evet.
Göreceğiz bu videonun sonunda göreceğiz çocuğum.
Sen o telefonu bana veriyorsun şimdi, ben soruları okuyorum.
Şimdi ama ben hep para dağıtıyorum.
Değiştirmek yok.
Tamam.
Şimdi ben de istiyorum. Ben de para istiyorum.
Evet Kuzey biz para istiyoruz senden.
Babamın en sevdiği para türü dolar oldu.
Ben zaten arkadaşlar babamın böyle bir ödül isteyeceğini biliyordum. 300 dolar diyorum.
E çocuğum ben o kadar çektim, bana niye çıkar para
300
300 dolar.
vermedin?
dolar ne kadar ediyor? 6000 lira, 5000 lira.
5800.
Evet.
Bir de sen ne yapıyorsun?
Ben alacağım o. Şunu ortaya koy bakayım.
Babam döviz arkadaş.
Tamam.
Koy.
Evet.
Kendi tarafına çekmeyeceksin
Ocağı açsak babam
Benim
böyle.
alırdı.
kazanacağım belli zaten.
Kuralları anlatır mısınız Salim Bey?
Kuralları anlatıyorum.
Kural mural yok. Bam bam bam.
Bu ne? Bu.
Şimdi anlatıyorum.
Babam ben cevap veriyorum demek.
Ben söylüyorum, hakem benim kardeşim. Şimdi burada bütün sorular ve cevapları yazıyor.
Kardeşim ben soruyorum sana.
Kuzey yanlış cevap verirse o cevap sayılmıyor, geçersiz sayılıyor. Kuzey soruyu soracak, ilk basan ilk cevap verecek. Eğer yanlış cevap verirse öbürüne geçecek.
Peki soruyu tamamen dinlememiz gerekiyor mu?
Evet.
Bak haksızlık şimdiden söylüyorum, yapmak yok.
Tamam. İlk basan değil mi?
İlk böyle basan.
Evet.
Tamam.
Şimdi elleriniz havada.
Dur tam ortaya getir.
Sen elini çek.
Sen çek ya.
Öyle bir şey yok. Elinizi böyle koyacaksınız.
Evet el böyle.
Soruyorum. Kuzey'in en sevdiği yemek. Baba.
Ya!
<laughs> Kanat.
Kanat. Ne kanat? Ne?
Ne kanadı?
Ne kanadı oğlum? Şey, uçak kanadı.
Kanat dedi. Sen de şimdi söyleyebilirsin.
Ya da İskender derim.
Ben de söylüyorum. Tavuk kanadı.
Ya saçmalama, böyle şey mi olur?
Sen de.
Kanat kanattır bak.
Tavuk kanalı. Kanatı.
Ama bir şeyli kanat.
Aynen.
Soslu kanat.
Annem aldı ödülü.
Doğru.
Annem ilk
Hayır var.
Öyle bak, bir şey söyleyeceğim.
söyledi.
Ne yazıyorsa o.
Bir şey söyleyeceğim. Soslusu falan olmaz bu işin.
Olur.
Kanat.
Soslu kanat.
Olur.
Kanat kanattır.
Her şey. Bak başladın ilk soru.
1-0 annem, itiraz istemiyorum.
Öyle ben saymam. Hayır saymıyorum.
1-0.
İtiraz istemiyorum.
Saymıyorum.
1-0.
Hakem benim baba.
Saymıyorum, 1-0 ben öndeyim.
Hayır. Hayır ben öndeyim.
Soslu kanat ne demek? O zaman
Soslu kanat diyeceksin.
Berabere. Berabere.
Belli dedi çocuk sana 10 kere.
soslu İskender.
Berabere.
Hayır berabere değil.
Baba sen bana yaparsın videonun içinde, ben de sana yaparım.
Hayır.
Berabere değil, 1-0 öndeyim.
Ben kabul etmiyorum.
Soslu kanat. Koy parayı. Soslu kanat.
Şimdi 1-1.
1-0 öndeyim.
Bak hile var. Ben kanat dedim, bitti.
1-0.
Düdük getirsene bak.
1-0.
Uğurlu sayı Kuzey'in. Söyle.
Söyle. Sen bastın.
Söyle. Kuzey sakın söyleme.
Hatırlıyorum.
Söyle.
6.
Doğru cevap.
Ben tanımam mı oğlum ya?
Ama bir şey değil mi? Babam taktik yapmıyor, direkt basıyor.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bak yemin ederim uydurmadım. Bir şey söyleyeceğim. Biliyor muydun 6 olduğunu? Dürüstçe.
9 diyecektim ben.
Ha, uyduruyor çünkü.
Ne?
Evet 9.
Benim
9 mu?
Ne uyduruyorum?
uğurlu rakam 9.
1-1. Ben soslu kanatı ben benim.
Hayır, soslu kanat benim.
Hayır oynamam, kalkarım.
1-1. 1-1. 1-1.
1-1.
Tamam, sonunda saymayacağım onu.
Kuzey'in en sevdiği elektronik eşya.
Oo, ben ne dedim, böyle tutmak yok.
Bir daha.
Hayır.
Bir daha.
Tamam elektronik eşya. Baban da bakmasaydı böyle.
Kuzey'in en sevdiği elektronik eşya.
Tamam hadi.
Ben bastım.
Bak.
Bak ben cümleyi bitirdiğimde basmam gerekiyor.
Tamam.
Baba söyle. Sen hayır, sen söylemiyorsun.
Bir daha sor, bir daha
Babam söylüyor.
Ben söylüyorum, ben söylüyorum.
sor.
Söyle baba.
Tableti.
Doğru. Ne yaptın oğlum? Önceden cevapları söyledin mi ama?
Bravo. <laughs>
Koy onu.
2-1. Kuzey'in en sevdiği meyve?
Ya ben biliyorum ya.
Ben. Kuzey çilek.
No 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 no.
Bak sen no diyemezsin.
Tamam.
Hayır ama ben...
Hayır öyle bir şey yok.
Söyle.
Söylüyorum mandalina.
Yanlış, ikiniz de annemde sıra.
Muz.
Doğru.
Ya sen çilek sever sahtekar.
2-2.
Hayır, şimdiden muza geçiyorum ben.
2-1.
Yalan ya, çilek seviyor bu çocuk ya.
2-1.
Kuzey'in en sevdiği tatlı.
Şekerpare.
Ben bastım.
Ben bastım.
Ben bastım, söyleyemezsin.
Kim bastı? Annem diye gördüm
Ben
Ben
onu.
bastım.
bastım.
Kayıda bakabilirsin ben.
Tamam, ben vara bakıyorum. Bakıyorum vara.
Tamam bak hadi bari.
Ben bastım.
Arkadaşlar baktık, annem basmış, şimdi tatlıyı söyle.
Şekerpare.
Yanlış, babam da.
Nasıl ya? Oğlum sen şekerpare seviyorsun.
Tuzağa düştü.
Söyle Kuzey sakın.
Söyle. Hayır söylemeyecek biz
Dur.
Babam söylüyor.
bilene kadar.
Oğlum normalde şekerpareydi.
Baban söylüyor. Şekerpare.
Senin niye tatların değişiyor çocuğum?
Şşt, dön.
Sussun anne.
Bak Kuzey saymam. Bana yazılır o puan.
Ne tatlısı?
Söyle baba. Söyle.
Tatlı söyle.
Hadi.
Söyleme Murat.
Şşt.
Murat söylüyor.
Yok söylemedi.
Hayır ya.
Söyledi, ben ağzını gördüm.
Vallahi söylemedi, hayır.
Tamam söyle baba.
Eğer bilirse ben anlarım.
Ne tatlısı seviyorsun oğlum sen ya?
Söyle baba.
Tamam düşünüyorum.
Baba düşünme yok.
Hadi ya tamam bir tatlı söyle.
Magnolia.
Değil, annemde sıra.
Baklava.
Değil, babamda sıra.
Bağdat tatlısı.
Değil, annemde sıra.
Yaş pasta.
Değil, sütlü bir tatlı.
Tamam.
İpucu.
Sütlaç.
Değil, annemde sıra.
Sütlü bir tatlı. Kazandibi.
Değil.
Bisküvili pasta.
Değil.
Oğlum ne seviyorsun?
Sütlü Nuriye.
Değil.
Şaka.
Dur dur.
Artık karıştı hepsi.
Hanım göbeği. Şşş.
Herkes söyleyebilir istediğini.
Hayır, sırada annem var.
Hayır.
Hadi söyle.
Söyle.
Sütlü ne var başka?
Bir tane ipucu veriyorum.
Dur ben de ben de.
Hayır, ona gelince ne ipucu veriyor?
Sen de sütlü tatlıyı verdin baba.
Ben de.
Sen de verdin.
Ben, evet sütlü tatlı dedi sen.
Çikolata, sütlü çikolatalı.
Brownie.
Değil.
Lan ismini unuttum.
Baba baba hadi.
İsmi şu top gibi içi.
Sus kız.
İçinde ekmek var.
Sus, söyleyecek.
Hadi hadi.
Brownie.
Söyleme anne. Değil, değil.
Brownie.
Lan ismini unuttum. Sana alıyorum ya ben.
Ben biliyorum. Hadi baba.
Baba 20 saniyen var.
Son.
1, 2, 3,
Dur ben sessiz ol.
Ben biliyorum.
4, 5,
Lan ismini unuttum ya.
Hadi.
6, 7,
7, 8.
İpucu bir harfi.
8.
Bir harfi.
Hayır, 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 hayır,
Evet, bir harfini veriyoruz.
En son harfi L.
hayır.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Baş harfini alayım.
Anne söyle.
Sufle.
Hayır hayır.
Değil. Değil.
Ben de biliyor zannettim. Ya ben sana alıyorum. Şimdi baş harfini söyle.
P.
Lan gene unuttum.
Nasıl unutuyorsunuz?
Ya var ya, yabancı bir ismi var. Hani top top oluyor içinde.
Ben söyleyemiyorum hatta o ismi.
Ha? Ya ben sana alıyorum ya.
Bir şeyli pasta. Bir şeyli pasta.
Pastasını da yiyoruz ya.
Brownie'li pasta.
Değil.
İsmini unuttum ya. Ya gidiyoruz hep pastası var mı kaldı mı diyoruz ya.
Evet evet evet. O.
Ne ya o?
İsmini unuttum.
Tamam bitti. İkiniz de puan alamadınız.
Tamam, ikinci harfi ver.
Hayır bitmiyor.
Evet.
O da bilemiyor ama.
Ver.
Bitti bitti, hayır.
O da bilemiyor.
Boşa gider.
Tam ikinci harfini.
Ben kendime güveniyorum.
R dedi.
P R.
Profiterol. <laughs>
Ben profiterol dedim.
Doğru.
Demedim.
Brownie dedin, otur.
Ay brownie dedi.
Bir şey.
Ben profiterol dedi diyecektim.
Arkadaşlar dilimin ucunda ve her zaman alıyorum ama bu Kuzey'in yalan söylüyor yani.
Şimdi
Profiterol değil.
Brownie ne alaka?
soruya geldik. Kaçıncı soru?
3-1 ben daha iyi tanıyorum şu an.
Ben
4, 5, 5.
Yavrum benim.
şaşırtmalı sorular soruyorum.
Altıncı soru kaç kaç şu an?
Kaç kaç?
Yavrum paralar.
4.
3-2.
Ne 3 ikisi?
3-1 ben öndeyim. 3-1.
Nasıl sen önde?
6 soru var, nasıl 3-1 oluyor?
Ben öndeydim.
Ya abartma bir.
Hayır. 4-2, 4-2.
Yemeği kim bildi su kanatı?
Ben soslu kanat
Ben bu bildim. Tamam.
1.
ben.
Uğurlu sayıyı kim bildi?
Babam.
Ben bildim.
Elektronik eşyayı.
Babam.
Baban.
Ben bildim.
Meyveyi.
Ben.
2 2.
2-2.
3 2. Şimdi 6. soru. 3 2 6. soru. Kuzey'in en sevdiği başka ülkedeki bir takım. Dur.
Oo, daha soruyu dinlemeden vuruyor.
Bir daha. Kuzey'in en sevdiği başka ülkedeki bir takım. Babam bastı.
Paris Saint-Germain.
Doğru.
Doğru.
Messi, Neymar,
Çünkü
Bir şey değil mi?
Mbappe.
Messi, Neymar, Mbappe var.
Şimdi 4-2.
Evet.
Kuzey'in en sevdiği araba markası. Annem bastı. Annem. Annem.
Ben bastım.
Bak sen söylemeden basıyor ama.
Ben bastım.
Basın. Babam bastı.
Aha olmaz ya, gidin ya, ben
Söyleme.
Söyle tamam.
oynamıyorum ya.
Sen bak böyle yapıyorsun. Araba diyor böyle yapıyor.
Tam söyle.
Yalan söyleme ya.
Tabii ki benim arabam Audi.
Değil anne.
Değil, bir tane çok lüks bir araba vardı.
Söyle söyle.
Neydi ismi?
Çok şaşıracaksınız.
Murat 131.
Çok, hayır çok lüks değil mi?
Hiçbiri değil biliyor musun?
Kartal.
Bulamayacak.
Şey hep söylüyor onu.
Söyle hadi.
İsmi gelmiyor aklıma.
Ben söyleyeyim mi?
Bende sıra, hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Söyle bir tane araba markası hadi.
Konuşmuyorsun kardeşim.
Şeydi, Probineke mi dedi? <laughs>
Tamam babamda sıra. Değil. Baba sende.
Porsche.
Değil. Bütün araba markalarını sayın bence.
Ferrari.
Hayır baba sende değil.
Fran,
Anne araba markası söyle. Araba
Değil anne.
Tamam şimdi ipucu alıyoruz.
markası bilmiyor musun?
Ferrari.
Hangi ülke?
Ferrari.
Ben nereden bileyim?
Ferrari.
Oo.
Ferrari.
Spor araba mı?
Ama spor.
Spor araba.
Klasik mi?
Spor araba ve bu markanın bir ünlü araba markası var.
Ferrari. Porsche.
Acayip iyi.
Porsche.
Mustang mi?
Hayır.
Hayır.
Porsche.
Değil. Ya normal araba gördüğünüz yollarda sayın.
Bakın.
Teker teker sen karışma kuzey sen.
Tamam şeyin arabası.
Yollar.
Tesla.
Değil.
Değil.
BMW, Audi, Mercedes.
Değil.
Ya ne
Oo.
Ay baba öyle arabalar değil.
yapıyorsun sen ya?
Onların biraz düşüğü.
Alt sınıfı.
Orta segment.
Say.
Türkiye'de var mı bu araç?
Var.
Var.
Bayağı var.
E niye öyle diyorsun, yabancı ülke diyorsun, yalandan diyorsun.
Yabancı
Hyundai.
Hayır.
değil.
Biraz yakınlaştı.
Sen de. Kuzey bak sen karışma. Sen de var.
Honda.
Değil.
Renault.
Değil.
Volkswagen.
Değil.
Mercedes.
Değil.
Seat.
Değil.
O bilmiyor ki araba markası.
BMW.
Değil.
Oğlum ne kaldı? Ne kaldı?
Tane daha var.
İlk harfini söyleyelim.
Hayır.
Hayır ya.
Tamam artık ipucuya geçelim.
Evet. İlk harfi.
İkinci harfi O.
Ford.
Değil.
Porsche.
Ya değil.
Hala sürekli Ford diyor.
Sen de.
Ne var oğlum bu? Ford var başka bir şey yok.
Tamam, üçüncü harfini söyleyelim.
Yok sen direkt cümleyi söyle ya.
Honda.
Değil. Bu markası S ile başlıyor. Arabanın markası.
Skoda.
Değil. Ya arabanın markası. Öyle.
Nasıl baş harfi S mi?
Hayır.
Hayır.
Arabanın markası T ile başlıyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Modeli S ile başlıyor.
Tesla.
Markası T ile.
Tesla.
Ha bak öyle soru mu olur? Bunlar ne diyor biliyor musun? Düşün. Volkswagen Golf. Onu bilecekmişiz.
Hayır. Sen Volkswagen'de desen doğru.
Tesla.
Sen değil.
Tesla.
T ile başlıyor arabanın markası. Ünlü bir araba, her yerde görüyor.
Toyota.
Doğru.
Doğru.
Toyota Supra.
Ya Toyota.
Bir saniye. İkinci harfi O dedi.
Evet.
Supra diyor şimdi.
Toyota T O.
Toyota dedi.
Abi bu kafa karıştı. Sen benim
Hayır.
Hayır sayın.
100 doları cebime koy.
Hayır.
Hayır
<laughs>
Kaç kaç şimdi?
koy onu. 3-3.
4-3.
Evet.
4-3. Babam önde.
Nasıl 4-3?
4-3.
Hayır 3 3 3 3.
3.
3-3.
4-3.
Şimdi 4-3 ben de öndeyim.
3 3.
Aynen.
Hala öndeyim.
Şimdi Kuzey'in en sevdiği oyuncağı.
Bak elini ya. Bak abi elini yanına koy diyorum bak.
Annem bastı. Sen elini ittin.
Konuşma,
Devam.
Evet bak şöyle yaptılar.
konuşma.
Sen.
İttirdiler, annem bastı.
Bak diyorum ki elini yanına koy diyorum, basıyor.
Burada hakem kim anne? Benim.
Tamam hadi.
Sen bastın anne. Şöyle. Hepsi
Şöyle düşünüyorum. Hovers kaykayı.
değil.
Hayır.
He.
Her yere götürdüğüm bir şey.
Söyleme kardeşim.
Aha!
Tableti.
Değil.
Oyuncak mı?
Aha, bir şeyi Bobo.
Doğru.
Babayı nereye götürüyor? Siz ne kadar yalancı baba.
Baba
İstanbul'a.
Küçükken
Onun
İstanbul'a götürdüm
götürüyordu.
için cebime 100 dolar alıyor.
ya.
<laughs>
İstanbul'a götürdüm ya.
Ha bir kere götürdüm.
Bobo.
Kuzey'in 4-4. Kuzey'in en sevdiği şey baba söyle.
Şehir dedi, hadi söyle.
Kuzey sakın ipucu verme bundan.
Sakın.
Gittiğimiz şehirlerden söyleyin. Zaten 20 tane şehir.
Nevşehir, Kapadokya.
Değil.
Aa doğru.
Değil.
Dedi, doğru dedi.
Değil, hayır, orada yazmış.
Sen burada baba. Burada bunu yazan değil.
Ama ben böyle bir işi bilmiyorum yani.
Devam.
Muğla.
Değil. Gittiğimiz değil.
İstanbul.
Sen değiştirdin onu sonra, yalan söyleme.
Biz nereye gittik?
Söyle.
Eskişehir.
Doğru, sen nesin be anacığım?
Bir şey değil mi? Ben gerçekten Eskişehir'i Nevşehir'le karıştırdım.
Bu çocuk bir saniye. Bu çocuk Eskişehir'i sevmez. Bu çocuk Nevşehir.
Yazanı göster.
Murat ne dedi kanka?
Şu an var ya üstüme oynanıyor.
Arkadaşlara göster.
Ama gerçekten bakın yemin bile ederim.
Cevabı yazıyor mu orada?
Yemin bile ederim.
Eskişehir yazıyor burada.
Sen bak çocuk ne diyor biliyor musun? Ben yanlışlıkla söyledim.
Yemin bile ederim ben.
Çünkü ben bir şey söyleyeceğim.
Cevabı göster. Kameraya, bize değil, kameraya
Kaç
Arka.
göster.
tane şeyde yalan var.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Terk ediyorum programı.
Ama gerçekten bakın ben
5-4.
Oğlum gözükmüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Nevşehir'le Eskişehir'i karıştırdım.
Arkadaşlar full hile var bak. Ben Eskişehir'i bildim.
Mızıkçı ya.
Kuzey'in şeyini bildim.
Mızıkçı mızıkçı.
Araba markasını bildim.
Devam.
Yalan söylüyorlar.
Lütfen.
5-4.
5-4 anam önde.
Ama bir şey değil mi? Ben gerçekten karıştırıyordum.
Kuzey'in en sevdiği oyun.
Hatta dedim ya Kapadokya diye.
Ben bastım. Elimin üstünde bastı.
Söyle. En sevdiği oyun.
Ben bastım futbol. Ha şey mi?
PlayStation'da değil.
O, PlayStation'da mı? Söylüyorum PES.
Değil.
Hayır.
The Last of Us.
Doğru.
Doğru be. Doğru be babacığım.
Niye seviniyorsun? Ben anlamadım yani.
Doğru babacığım.
Kuzey'in en sevdiği şarkı türü.
Koy parayı.
Söyle şarkı.
Pop.
Doğru be anacığım.
Abi ben burada
Bana ne, konuşma, para alana kadar orada değil mi?
Son iki soru.
Öndeyim 6-5.
6-5 son iki soru.
Çek elini.
Şimdi bu şıklı.
şuraya koyacağım.
Elini yana koy, sen de koy.
Bu şıklı.
Tamam.
Ha.
Kuzey'in en sevdiği arkadaşı. Şıkları söylüyorum.
Ben bastım.
Sen
Söylüyorum. A. Dora, B. Eymen, C. Yusuf, D. Osman.
Dora.
Doğru.
6-6.
Çünkü babacım ben Dora'yı Dora'yı tanımaz bile.
Bir şey değil mi? Bunu bilen kazanır.
Hadi ya. Dur paralarımı şöyle alayım.
Şimdi ellerinizi şey yapın.
Hayır ya.
Yan yana. Tam cümle bittiğinde kim kaldırırsa elerim onu.
Tamam çok heyecanlıyım.
Kuzey'in birinde en sevmediği huy.
Aha.
Tam sende. Bana ne, kendin yaptın.
Elimi şeye soktum.
Nasıl parayı almak için nasıl?
Nasıl bu ya? Ne bu ya?
Huy. Birinde en sevmediği huy. Karşı tarafta. Mesela arkadaşlarında. Bakma.
Geç sen şöyle.
Bak şimdi arkadaşlar olmaz. Aile
Tamam.
Hayır çocuk huy huy.
içinde olur.
Ailenin içinde. Huy sevmiyor işte bir tane huy.
Huy sevmiyor.
Ya ne desem farklı bir şey çıkıyor yani.
Söyle. Çok bilindik bir şey.
Söyle. Bakma ya.
Kuzey sakın o hareketi yapma yaptığında aynı. Gördüm ben burada.
Ağzının yansılanması.
Hayır.
Değil. Anne.
Yalancılık.
Hayır.
Değil. Baba.
Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Bilirsen sen de. Kuzey.
Ya.
Lan sakın ha söyleme.
Ben gözlüyorum.
Abi kazanacağım ya. Yalancılık diyor hemen. İki kelime öğrenmiş.
Evet, çok çok bilindik bir şey.
Hadi.
Çok bilindik bir şey ya.
O kadar biliniyor ki yani.
Sus. Bak ipucu yok.
Oyuncakların alınması.
Değil.
İftira.
Hayır.
Değil.
Küçücük çocuğa.
O olur. Her şey olur.
Değil. Baba.
Oyuncaklar almalı bir şey değil.
Bak.
Almalı bir şey değil.
Bak.
Sus.
Bak Kuzey.
Sus, sen her şeyi söylüyorsun. O da olacak.
Senin ağzından bir kelime çıkarsa babama eleyeceğim. Sen babama gelince konuşuyorsun çünkü.
Tamam hadi.
Evet.
Eşyaların alınması.
Değil.
Alınmadı.
Dedikodu.
Değil.
Hayır.
Baba çok çok bilindik bir şey ya.
Lakap takılması.
Değil.
Hadi ipucuya gel artık.
İpucu yok. Bilene kadar çok kolay bir şey çünkü.
Hayır.
Anne çok kolay.
Nasıl bir şey yani? O bir tüyo ver bana.
Onu söylersen bilirsiniz.
Abi ben ne bileyim ne.
Huy sevmiyor ya. Huy sevmiyor.
Buldum. Buldum yemin ederim.
Söyle.
Söyle.
Kıskançlık.
Doğru, annem kazandı. Anam kazandı.
Ne oldu?
Anam kazandı dolarları.
Ne oldu?
Nereden yedim bak.
Ne oldu? Ver. Ver. Ya.
Ama bir şey diyeyim mi?
Bulmuş.
Burada gerçekten babamın
Arkadaşlar bak bir şey söyleyeyim mi?
Sen de bulmuştun.
üstüne oynandı.
Arkadaşlar videoyu tamamen izleyin.
Evet.
3 tane bu çocuk çilek sever. Profiterolü hayatta sevmez. Baba şekerpare doğru mu?
Baba profiterolde sen
Kendileri yazmış ama.
Şekerpare. Hep sen numaradan şaşırttırmışsın.
kazandın. Arkadaşlar Kuzey odaya çektik. Bütün soruların cevabını aldım değiştirmesin diye.
Kuzey hepsi yalan. Sen
Hayır.
Ben
şekerpare.
Ama
Bak
konuşabilir miyim?
gerçekten ben karıştırdım.
Helal anam helal.
ben senin sayını bile biliyorum.
Ben konuşabilir miyim?
Arkadaşlar Aliciler.
Ben konuşabilir miyim? Sen şu anda burada kameralara oynama. Herkes videoyu başından sonuna kadar izleyecek.
Hile.
Kuzey sana resmen yardım etmek için elinden geleni yaptı.
Hiçbir şey yapmadım.
Ama gerçekten.
Ben tek burada kendi başıma cevapladım ve kazandım.
Siz tek ben hepiniz.
Arkadaşlar izleyince
Helal.
Gerçekten, gerçekten hakkımla kazandım.
anlayacaksınız.
Sen kazansaydın hakkınla kazanmamış olacaktın.
Ama bak şöyle bir şey var. Ben orada dedim ki.
Sahtekar sen ayarladın değil mi?
Ben orada dedim ki.
Sen inşallah mahalle maçına gelirsin. Sana 10 tane kırmızı kart çakacağım.
Gerçekler. Fırat Aydınus, Ali Balabıyık.
Ben orada dedim ki arkadaşlar, yemin bile ederim karıştırdım dedim.
Cüneyt Çakır.
Babam hala şey
Nasıl ağlıyorlar?
Bak bu çocuk
yaptırmadılar dedi.
Nasıl?
Nevşehir Kapadokya'yı sever. Bu çocuk çilek sever. Bu çocuk şekerpare sever.
Söyleyebilir miyim? Durun.
Bu çocuğun
Evet.
Gerçekleri söylüyorum bak.
uğurlu rakamı 6. Bu arkadaki iki tane
Gerçek.
Konuşsun,
şahıs
Baba
konuşsun.
film.
uğurlu rakamı 6 dedi, zaten öyleydi.
Murat sen de varsın. Bir dakika, Murat sen de konuş.
Şimdi söylüyorum.
Öyleydi.
Kim cevap verdi sorulara?
Hepsi doğru değil mi Murat? Hepsi doğru değil mi odaya çek?
Murat bilemez ki bu çocuk çilek sever.
Hayır Murat, hayır bir dakika.
Bu çocuk...
İçeride ayarladık.
Düzeltme. Bak ne diyor.
İçeride ayarladık. Kuzey onlar dedi.
Tamam tamam.
Bak şimdi gerçeği anlatıyorum.
Bak gördün mü bu kadar?
Bir soruda yanlışlık var.
Anlatma abi, dinlemek
Bir soruda yanlışlık var.
Hayır konuşsun.
İlk en sevdiğim şehre bütün soruları Kuzey kendi cevapladı. Hepsi doğru. En sevdiğim şehre Marmaris dedi.
Kabul etmiyorum.
Sonra dedi ki Kapadokya, sonra Eskişehir.
Tamam kabul etmiyorum.
Tamam işte Kapadokya nerede?
Kabul Etmiyorum.
Şehirde.
Ben bir şey konuşabilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim. Benim paramı ver. Arkadaşlar bir şey söylüyorum. Herkes yorumlara hileci Salim yazsın. Ama ben ona mahalle maçında göstereceğim.
Arkadaşlar yenilirsem mahalle maçında babamın yüzünden, hakem yüzünden.
Yo ben oynayacağım. Seni paspas edeceğim yani.
Ben de kısa bir şey demek istiyorum.
Yo oynamıyorum ben.
Hayır.
Kuzey ben bileceğimi anladığı için sorulara yanlış cevaplar verdi ama burada babasını yaktı.
Kuzey ağlama.
Yine ben kazandım hakkımla.
Hayır. Ben
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Ay şunlara bak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.